Kalk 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 kalk. Kalk aşkım benim. Ay.
Nereden çıktın böyle yatağa kahvaltı getirme falan?
Yumurta da var. E, sabahın köründe kalkıyorsun, işe gidiyorsun.
Hı.
Hiç kahvaltı yapmadan gidiyorsun işine de. Çay var. İstersen kahve de var.
Hı.
Hangisini şey yapayım?
Greyfurt suyu alayım ben.
Greyfurt.
Fruit.
Yok ki. Greyfurt yok.
Hadi ya. Tamam portakal suyu olsun. Kahvaltı bitti hala portakal suyu gelecek sevgilim ya.
Geldi. Anca ah yarısı benim erime. Erime erime.
Hatta al sen devam et buna. Al bakayım şunu.
Doydun mu?
Doydum aşkım. Ee, öpeyim.
Tamam kaldırıyorum ben bunu. Hadi.
Hadi ben yattım.
Nereye yattın? Aşkım saat kaç oldu işe geç kalacaksın ama.
Ne iş ya? Bugün iş yok ki. İş yerinde boya badana işleri var. Evdeyim ben bugün.
Bir Erkek Bir Kadın Cuma ve Cumartesi geceleri yeni bölümleriyle 23.15'te Star'da. Gözlerinizi alamayacaksınız.